Evet, geldik cam divit setine. Aha, kayıp tesbihim. Şimdi cam divit seti, ben bunu iki bin sekiz yılında aldım. Bir de bunun mürekkep konan bir hokkası vardı fakat o sizlere ömür. Çok ince olduğu için. Açıkçası kaligrafların çok fazla kullanmadığı, genellikle dekor olarak kullanılan bir kalem. Yani yazı yazmak için de çok ideal bir kalem değil. Son zamanlarda bunun şu kısmının spiralli olanıyla döndürerek yazı yazıyorsunuz. Bunda öyle bir şey de yok. Ee, internet sitelerinde bu videoyu çekmeden önce baktım. iki yüz elli lira artı gümrük masrafıyla yabancı sitelerde de bulabilirsiniz. Bir sitede marifetmiş gibi beş bin beş yüz liraya bile satıldığını gördüm. İnsaf. Kalem nasıl çalışıyor? Şöyle çalışıyor. Kalemin baş kısmını mürekkebe komple daldırıyoruz. Fazlasını atıyoruz. Ve sonra yazıyoruz. Çok seri yazı yazabileceğiniz bir kalem değil. Çevirerek yazarsanız mürekkebin akışkanlığını biraz daha fazla sağlamış olursunuz. Fakat bir daldırmayla tahmin etmiyorum ki bir kelimeyi çıkartabilirsiniz. Evet, görüldüğü gibi imkansız. Bu kalemin de marifeti bu. İşiniz bittikten sonra ıslak mendille temizleyip görsel olarak saklamak istediğiniz bir yer varsa oraya saklayın. Ama kaligrafların çok kullandığı bir kalem değil. Takipte kalın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğendiyseniz.